Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ekrana 15 ile 35 arası rastgele sayı yazdıran programı yazacağız. Kütüphanelerimi ekliyorum. İlk kütüphanem include stdio h kütüphanesidir. İkinci kütüphanem include conio.h kütüphanesidir. Üçüncü kütüphanem include time.h kütüphanesidir. Rastgele sayı atayacağımız için bu kütüphaneyi kullanmak zorundayız. Altına fonksiyonumu ekliyorum. Onun altına integer rastgele diye bir değişken tanımlıyorum. Onun altına srand fonksiyonumu ekliyorum. Srand fonksiyonu sayılarımızı farklı, programımız her çalıştığında sayılarımızı farklı atamamızı sağlar. Rastgele değişkenimi random fonksiyonuma eşitliyorum. Ben buraya arkadaşlar 15'i yazmasaydım burada normalde programımız 0 ile 20 arasında sayı atacaktı. 15'i üzerine 15 eklediğimizde 0, 35, 15 ile 35 arasında sayı atamış oluyoruz programımızda. Printf'le yazdırıyoruz. Rastgele değişkenime atıyorum sayılarımı. Ve onun altına return fonksiyonumu ekliyorum. Programımı çalıştırıyorum. 25 sayısını atadı. Gördüğünüz gibi programımız 15 ile 35 arasında her defasında farklı sayı atıyor. 21'e atadı. 24'e atadı. 17'ye atadı. Programımız böyle çalışıyor arkadaşlar.